Hoş geldiniz. Merhabalar. Ben oradan çekiyordum vallahi.
Telefonlar sesleri kısık değil mi?
Şunu alır mısın?
Evet, hazır mıyız?
Bu hafta bambaşka bir haftaya başlayacağız. Cuma günü bence bizim için lig yeni başlıyor. Tabii şu an baktığımızda, sonuçlara baktığımızda evet karamsar bir durum görünüyor ama ben teknik adam gözüyle çok umutluyum. Bunun nedenleri biraz sonra da açıklayacağım, belki sorarsınız. Çünkü umutluyum. Oynadığımız birçok maçta skor alamasak da oyun anlamında bize güven veren bir oyun vardı. Sadece sonuçlandıramadık. Kendi sahamızda oynadığımız bir tek maç var, Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe baktığınızda hala herkesi yeniyor. O gün taraftarımızla buluşmuştuk ki bizim için taraftar gerçekten taraftarımız itici bir güç. Ama Cuma günü yine taraftarımızla beraber çıkacağımız Antep maçına en iyi şekilde hazırlandık. Ya o gün kesinlikle galibiyetle ayrılacağımıza inanıyorum. Oynadığımız şu an 5 maçın 4'ü deplasman. Tabii ki deplasmanda da başarılı olmak zorundayız. İstanbul maçı belki bizim için kazanacağımız bir maçtı ki yarıda kaldı ki o gün kazanmış olsaydık bugün bambaşka bir şey konuşuyorduk. Bir galibiyetin bütün süreci lehimize çevireceğini biliyoruz. Ama maalesef ki futbolda şanssızlıklar zaman zaman yaşanıyor. Görevin en iyi şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Buradayım. Antep maçına odaklandım. Benim tabii ki işim, iş odaklı çalışan bir insanım. Aldığım görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışan bir insanım ki bunu ilk gün geldiğimden beri söyledim. Burada çok mesai harcıyorum, ekibimle beraber çalışıyorum. Bizim için önemli olan şu an odak noktamız Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Tamamıyla buna odaklandık. Taraftarımızın da buna odaklanmasını istiyorum. Bütün camianın. Çünkü asıl olan burada Samsunspor. Biz de bu maçı kazanıp bu süreci lehimize çevirdikten sonra bir 3 puanın bize her şeyin değiştireceğini ve ondan sonraki sürecin tamamıyla Samsunspor'un lehine akacağını söyleyebilirim. İyi çalışmalar.